Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 3,5 aylık bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugünkü videomuzda Elazığ ve ilçelerinin nüfuslarını kadın ve erkek nüfuslarına göre sıraladık. İyi seyirler. Elazığ'ın nüfus bakımından en küçük ilçesi Ağın. Ağın'ın 2579 nüfusu olup bu nüfusun 1300'ünü erkekler, 1279'unu ise kadınlar oluşturmaktadır. Ağın'ın önünde Alacakaya ilçesi var. Alacakaya'nın nüfusu 5647'dir. Bu nüfusun 2993'ünü erkekler, 2654'ünü ise kadınlar oluşturmaktadır. Elazığ'ın en büyük 9. ilçesi ise Keban. Keban ilçesinin nüfusu 6629 olup bu nüfusun 3272'sini erkekler, 3357'sini ise kadınlar oluşturmaktadır. Keban'ın önünde Sivrice ilçesi var. Sivrice'nin nüfusu 8446 olup bu nüfusun 4114'ünü erkekler, 4332'sini ise kadınlar oluşturmaktadır. Sivrice'nin önünde Maden ilçesi var. Maden'in nüfusu 10.183. Maden'in nüfusunun 5275'ini erkekler, 4908'ini ise kadınlar oluşturmaktadır. Maden'in önünde Arıcak ilçesi var. Arıcak'ın nüfusu 13.161 olup bu nüfusun 6826'sını erkekler, 6335'ini ise kadınlar oluşturmaktadır. Elazığ'ın en büyük 5. ilçesi ise Baskil'dir. Baskil'in nüfusu 13.443. Bu nüfusun 6861'ini erkekler, 6582'sini ise kadınlar oluşturmaktadır. Baskil'in önünde Palu ilçesi var. Palu'nun nüfusu 17.856 olup bu nüfusun 9262'sini erkekler, 8594'ünü ise kadınlar oluşturmaktadır. Palu'nun önünde Karakoçan ilçesi var. Karakoçan'ın nüfusu 28.645 olup bu nüfusun 14.374'ünü erkekler, 14.271'ini ise kadınlar oluşturmaktadır. Elazığ'ın en büyük ikinci ilçesi ise Kovancılar. Kovancılar'ın nüfusu 38.605 olup bu nüfusun 19.352'sini erkekler, 19.253'ünü ise kadınlar oluşturmaktadır. Elazığ'ın en büyük ilçesi ise Merkez ilçe. Merkez ilçenin nüfusu 458.747 olup bu nüfusun 224.729'unu erkekler, 234.018'ini ise kadınlar oluşturmaktadır. Elazığ ve ilçelerinin nüfusu videosuyla sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.